Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesi karşısındaki bulunan Suriye'nin Barış Pınarı bölgesine sızma girişiminde bulunan 12 kişilik teröristten 9 PKK/YPG'li terörist etkisiz hale getirildi.
Milli Savunma Bakanı dün gece saldırı hazırlığı yaparak Barış Pınarı bölgesinde sızmaya çalışan teröristlere ateş destek vasıtasıyla müdahale edilerek 9 PKK-YPG'li teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada ise şu ifadelere yer verildi. Kahraman komandolarımız Suriye sınırındaki 12 kişilik bir terörist grubun sızma girişimini başarılı şekilde önledi. Dün gece saldırı hazırlığı yaparak Barış Pınarı bölgesine sızmaya çalışan teröristlere ateş destek vasıtasıyla müdahale edilerek 9 PKK-YPG'li teröristin etkisiz hale getirildi.